Biliyorsunuz ben daha önce kanalımda hiçbir reklam yapmadım. Ama çok yakında hayatıma giren bir üründen bahsetmek istiyorum. Limon. Ben bunu mesela çaylarıma falan koyuyorum, sıkıyorum. Bazen sodanın içine sıkıyorum, gün içerisinde serinlemek için içiyorum. Bu sizi neyden korur? Ben aşağıya bırakacağım, siz yukarı kaydırın. Diyelim gün içerisinde ek bir takviye ürün almak istediniz. İşte size sarımsak. Günde bunu bir diş yuttuğunuzda hiçbir hastalığa yakalanmama riskiniz. Bu ürün öncelikle bir defa antibiyotik görevi görüyor. Bugün bildiğimiz gibi eski çağlardan beri. Ben bunun linkini aşağıya bırakacağım, siz yukarı kaydırın. Yine çok yakın hepimizin hayatına girmiş olan bir üründen bahsetmek istiyorum. Bu ürün sizin elinizdekilerden ne kadar farklı bilmiyorum ama benim hayatıma girdiğinden beri gerçekten çok şey değişti. Ee, hemen şöyle göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi aslında bunun farklı renkleri de var. yirmi saniye sabunlayarak elinizdeki mikroplardan kurtulabiliyorsunuz. Ve ayrıca da ben linki aşağıya bırakacağım, siz yukarı kaydırın. Ve son olarak da sumaktan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Bugün hepimizin aslında gözden kaçırdığı ama burada ben aşağıya linkini bırakacağım, siz yukarı kaydırın. Ben aşağıya koyacağım bunu, siz yukarı kaydırın. Ben aşağıya bırakacağım, siz yukarı kaydırın.